Önümüzdeki nüfus sayımı kapsamında telefon ve arabaların yanı sıra elektrikli ev aletlerinin de sayımının yer aldığı liste Planlama Bakanlığı tarafından açıklandı. Bakanlık, bu tedbirin ekonomik ve sosyal verileri doğru ve kapsamlı bir şekilde güncelleme planları kapsamında işlendiğini belirtti. Strateji uzmanı Doktor Salah Buşi, sayım amacının Irak halkı için sürdürülebilir bir süreç olduğunu açıkladı.
يعني الغاية من التعداد السكاني هو العملية المستدامة.
Nüfus sayımı Irak halkı için sürdürülebilir bir işlemdir ve bu süreç Iraklı vatandaşların hayatını ilgilendiriyor. Sosyal, ekonomik ve sağlık durumunun incelenmesi için bu süreç bir araçtır.
Bağdat'ın başka illerden gelenlerle dolu olması nedeniyle bazı vatandaşlar 1957 nüfus sayımına dönmeyi tercih etti.
يعني وزارة التخطيط راح تسوي تعداد على المجمدات والثلاجات.
Planlama Bakanlığı beyaz eşyalar için mi yoksa halk için mi sayım yapacak? Bence 1957 nüfus sayımına dönelim. Çünkü Bağdat'ta ülkenin farklı illerinden ikamet edenler bulunuyor. Bağdat'ta çok iş fırsatları bulunmakta. Bunun için de bu kente gelenler çoğalıyor.
Öte yandan vatandaşlar elektrikli cihazların nüfus sayımına dahil edilmesi kararına karşı olduklarını dile getirerek bunun vatandaşların özeline müdahale olduğunu ifade ettiler.
طبعا هذا الاجراء اللي قامت به وزارة التخطيط أنا اشوفه إجراء مو حقيقة أو مو صحيح يعني.
Planlama Bakanlığı'nın bu işlemini doğru bulmuyorum. Nüfus sayımında sadece insanların sayımı yapılır ve buna ev eşyaları ile diğer araç gereçler dahil edilmez. Bunu vatandaşların özel hayatlarına bir müdahale olarak görüyorum. Sizin işiniz sadece Irak'ın nüfusunu belirlemek.